Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. <clears throat> Evet, Yusuf Suresi ayet elli üç. Güzel. Takip edelim inşallah. Evet, elli ikinci ayet-i kerimede Yusuf Aleyhisselam, gerçi burada bunu söyleyen e, bazı tefsirlerde Züleyha'dır diyenler de vardı ama ağırlık Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği, bu ilmihallerde de Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği e, e, kabul ediliyor. Orada diyordu ki, herkes şunu bilsin ki ihanet yok. İhanet edilmemiştir. Ee, ama ihanet teşebbüsü vardır ama böyle bir şey gerçekleşmemiştir diyor. elli üçte de diyor ki, bununla beraber nefsimi de temize çıkarmıyorum. Yani nefistir. Hatta burada biliyorsunuz nefsi emmare, yani o nefsin e, nefsi murdiyeye kadar olan o aşamalarının en başında nefsi emmare. Nedir nefsi emmare? İnsana kötülüğü emreden nefs. Terbiye olmamış nefs. Nefsimi de temize çıkarmıyorum çünkü nefs aşırı şekilde kötülüğü emreder diyor. Yani biz de hata edebiliriz, hataya düşebiliriz. Hatadan beri değilim, hatadan uzak değilim. Bu bizim de başımıza gelebilir. Rabbim acıyıp korursa başka. Şüphesiz Rabbim çok bağışlayan, pek esirgeyendir diyor. Yani burada bize Yusuf Aleyhisselam'ın diliyle Cenab-ı Hak şu e, dersi veriyor. Hiç kimse ben şuyum, kesinlikle ben günah işlemem, ben kesinlikle günaha düşmem, ben e, şöyleyim, böyleyim demesin. E, öyle olmaya çalışsın, gayret etsin, Cenab-ı Hakk'a sığınsın ama e, efendim ben korunmuş bir adamım gibi tavırlara girmesin. Çünkü e, o nefis onun yanında her zaman bakidir. Evet, elli dört. Kral dedi ki, onu bana getirin. Onu kendime özel danışman edineyim. Onunla konuşunca bugün sen yanımızda yüksek makam, makam sahibi ve güvenilir birisin dedi. Biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam onu anlattılar. Buna rüyasını ta, e, tabir ettirdiler. Efendime söyleyeyim. E, çağırdı, rüyanın yorumunu bir de kendinden dinledi. Gerçekten çok güzel şeyler söylüyordu. Çok ilmi şeyler söylüyordu. Çok hoşuna gitti ve onun için de E, rüyanın hem yorumunu dinledi hem de ona çözümünü sordu. Ne yapabiliriz dedi. Madem böyle yorumluyorsun, böyle olacak diyorsun. Yedi yıl kıtlık olacak diyorsun, yedi yıl var, e, bolluk olacak diyorsun. O kıtlık yıllarını nasıl aşalım? O da kendisine bir bir anlattı işte. Önce dedi stoklar yapacağız, sonra o kıtlık yıllarında yiyeceğiz ve satacağız, ihraç edeceğiz bugün tabiriyle. Efendime söyleyeyim, onu da deyince e, seni dedi yanımızda yüksek bir makama getireceğiz. Neydi o? Hmm, Hazine Bakanlığı, e, Maliye Bakanlığı. Dolayısıyla da e, o Maliye Bakanlığı'nda e, öyle bir söz sahibi yaptı ki, yani ülkenin ikinci adamı yaptı ama e, bütün yetkiler, bütün selahiyetler ona verdi. Beni ülkenin hazinelerine tayin et dedi Yusuf Aleyhisselam. Hani ha nasıl yapalım bu işi, nasıl çözelim deyince beni dedi bu işin bu e, hazinelerin başına tayin et. Çünkü ben onları çok iyi korurum ve bu işi bilirim. Yusuf Aleyhisselam talip oluyor göreve. Buradan hareketle, bu ayetten hareketle e, alim, e, müfessirler diyorlar ki insan bir işte ehilse göreve talip olabilir. Yani bugün e, beş yüz elli milletvekili yerine yedi yüz tane milletvekili, şey yedi bin tane, altı bin tane milletvekili adayı çıkıyor. Diyor ki ben bu işi yaparım. Demek ki farklı da işlerde de olsa insan kendini o işte e, selahiyetli uzman e, görüyorsa talep edebilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunun e, karşısında gibi görünen birçok hadis-i şerifler var malumunuz ama orada yani dünya malına tutkulu olmamak ve ehil olmadığı konularda da atlamamak kaydı şartıyla bazen sizlere de bizlere de yapmışlardır işte. Bir şu, gel şuraya şu işi yap, şu belediye başkanlığı adayı ol falan diye. Bize demiştir ya biz bu şu konulardan biz anlamayız. Şehircilikten, hayvancılıktan, efendime söyleyeyim, plan programdan, e, imardan bilmem neden anlamayız. Yani bu işi anlayanı getirin falan diye. Ama anlayan biri sorursa ben bu işi yaparım deme ve göreve talip olma hakkı var derler bu, bu ayetten hareketle. Evet. elli altı ve böylece Yusuf'a orada dilediği gibi hareket etmek üzere ülke içinde yetki verdik. Biz dilediğimiz kimseye rahmetimizi eleştiririz ve güzel davrananların mükafatlarını zayi etmeyiz. Yani sınırsız bir güç verdik.
Evet, Mısır'da tam yetkiliydi Yusuf Aleyhisselam. İman edip de kötülüklerden sakınanlar için ahiretin mükafatı daha büyüktür. Yani dünyada bu yetkiler verildi, sınırsız yetkiler verildi ama esas mükafat ahirettedir. İnanan insan, ahirete inanan insan bunu böylece bilir. Ayet-i kerimede de bu vurgulanıyor. elli sekizinci ayet-i kerimede Yusuf'un kardeşleri gelip onun huzuruna girdiler. Yusuf onları tanıdı, onlar onu tanımadılar, tanımıyorlardı. Çünkü Yusuf Aleyhisselam küçücükten gelmişti. Küçücükten derken çok küçük değil ama bayağı küçüktü. Tam olgunlaşma çağına yakındı. Efendimizin büyüdü, gelişti, efendim e, değişti. Dolayısıyla da e, hem onun belki ölüp gittiğini zannediyorlardı. Ölüp gitmediği, ölüp gitmemiş bile olsa Mısır'a sultan olacağını olacağı kimsenin aklına gelmezdi. O makamda kimse göreceğini hiç kimse tahmin etmezdi. Onun için hiç bilmediler ama Yusuf Aleyhisselam onlar tanıdı. Onların yüklerini hazırlayınca dedi ki, onların yüklerini hazırladı. Onlardan da insanlar vardı yükleri hazırlarken. Kendi de onun başında idi. Sizin baba bir kardeşiniz de e, baba bir kardeşinizi de bana getirin. Görmüyor musunuz? Ben ölçüyü tam dolduruyorum ve ben misafirperverlerin en iyisiyim. Yani demek ki onları bu ayet-i kerimeden öyle anlıyoruz. Demek onları konuşturmuş. Ee, kaç kardeşsiniz, ne var ne yok, kiminiz var, babanız ne durumda falan filan diye. Tabi bildiği halde. Onlar da demişler ki işte bizim bir kardeşimiz daha var. Biz on bir kardeşiz. Bir kardeşimiz öldü. on bir kaldık. Birisi de küçük evde demişler. Onu getirmedik demişler. Babamın yanında can yoldaşı kaldı falan demişler. Ondan sonra eşyalarını hazırladıktan sonra onları yolcu ederken demiş ki bir daha geleceğinizde onu da getirin. Yani ben bak cömert davranıyorum size, onu da getirin. O da alsın hakkını. Çünkü on kişi gelirlerse on deve yükü alıyorlarmış. on bir kişi gelirse on bir deve yükü alacaklar falan. Eğer onu bana getirmezseniz artık benim yanımda size verilecek bir ölçek, erzak yoktur. Hmm, bana hiç yaklaşmayın. Yani bir onu getirmediğiniz takdirde size bir şey vermem diyor. Dediler ki onu babasından istemeye çalışacağız. Kuşkusuz bunu yapacağız. Ve dolayısıyla da böyle böylece kardeşlerini, kardeşlerini getireceklerine dair söz verdiler. Yusuf emrindeki gençlere dedi ki sermayelerini yüklerinin içine koyun. Olur ki ailelerine döndüklerinde bunun farkına varırlar da belki geri gelirler.
Adamlar para getirmişler, sermaye getirmişler. O günkü takas usulü neyse, para mıdır yoksa başka bir değerli bir şey midir? O eşyaları satın alacaklar tabii. Kenan elinden gelmişler, yani e, Filistin'den gelmişler Mısır'a. Mısır'dan e, on deve yükü e, buğday almışlar, yiyecek almışlar, geri gidecekler. Tabii onun karşılığında bir şey vermişler, vermek durumundalar. Yusuf Aleyhisselam yanında çalışanlara diyor ki bu getirdikleri o değerli e, neyse onu geri verin. Niye geri vermiş olabilir? Şundan dolayı, bir tarafı kardeşi, babası, bilmem nesi falan, onlar bilmiyor ama o var. Bir de ikincisi, parayı geri vereyim ki diyor, kardeşimle beraber hemen gelsinler. Çünkü yiyeceğe aşırı şekilde ihtiyaçları var. Para ellerinde olmayabilir. Şimdi ben paralarını alır vermezsem para ellerinde olmayabilir. Paraları olmay- olmayınca da gelemeyebilirler. Çünkü sermaye, ama verirsem o para nasıl elimizde diye bir daha gelmek isterler. Bir daha gelmeye e, fırsatları olur, sebepler olur. Efendim, Yusuf emrindeki gençlere öyle dedikten sonra e, altmış üçüncü ayet-i kerimelerde babalarına döndüklerinde dediler ki ey babamız, erzak bize yasaklandı. Yani bize artık erzak vermeyecek. Kardeşimizi Bünyamin'i Bünyamin'i bizimle beraber gönder de onun sayesinde ölçüp alalım. Biz onu mutlaka koruyacağız. Yani kardeşimizi götürmezsek oranın e, görevlisi bize erzak vermeyecek. Yakup dedi ki daha önce Yusuf'u hakkında Yusuf hakkında ne kadar güvendiysem size, e, bunun hakkında da size ancak o kadar güvenirim. Ben onu sadece Allah'a emanet ediyorum. Allah en hayırlı koruyucudur. O acıyanların en merhametlisidir. Yani e, siz benden e, Bünyamin'i istiyorsunuz. Yusuf'u da böyle istemiştiniz. Yusuf'u da koruyacağız demiştiniz. Şimdi de Bünyamin'i koruyacağız diyorsunuz. Güvenmemi istiyorsunuz. Yusuf konusunda size güvendim. Bünyamin konusunda da size ancak o kadar güvenebilirim. Yani size güvenmiyorum diyor. Size e, işi zora sokuyor. Vermek istemiyor. E, en küçük evladını. O da bebek daha, bebek daha derken küçük daha. Efendime söyleyeyim, altmış beşinci ayet-i kerimede de eşyalarını açtıklarında sermayelerinin kendine geri verildiğini gördüler. Dediler ki ey babamız, daha ne istiyoruz? İşte sermayemiz de bize geri verilmiş. Onunla yine ailemizi yiyecek getiririz. Kardeşimizi koruruz ve bir deve yükü fazla alırız. Çünkü bu seferde aldığımız az bir miktardır. Yani biz on bir kişi, on kişi gittik, on aldık. on bir kişi gidersek on bir deve yükü alacağız. Bak sermayemiz de var elimizde hazır. Böyle bir sermaye birikimi bilmem ne çaba içerisine de girmeyeceğiz. O adam da bize iyi davrandı. Gel şu kardeşimizi bize ver falan.
Sermaye olunca bir o kadar daha ısrar ettiler. Ve altmış altıncı ayet-i kerime Yakup dedi ki, kuşatılmanız ve çaresiz kalma durumunuz hariç. Yani kuşatılırsanız düşman tarafından, büyük bir düşman tarafından e, yok edilirseniz amenna, ona diyecek bir şeyim yok. Ya da böyle bir yine çaresiz kalma durumunuz hariç. Olur ya, yolculukta çeşitli sıkıntılar olabilir. Bunun dışında onu bana mutlaka geri getireceğinize dair Allah adına bana sağlam bir söz vermediğiniz takdirde onu sizinle beraber göndermem. Yani bu, bu şu istisnalar dışında onu canla başla koruyacağınıza dair Allah'a yemin etmedikçe sağlam bir sözden ben onu anlıyorum. Allah'a yemin etmedikçe, sağlam bir söz vermedikçe size bu kardeşinizi vermem. Ona istediği şekilde teminatlar verdiklerinde dedi ki, söylediklerinize Allah şahittir. Yani o yeminler ettiklerinde, sözler ettiklerinde ve dedi ki gelin bakalım siz Allah bu sözlerinize sizin Allah şahittir. Yani Allah sizi görüyor. Ee, sakın ha bu sözlerinizin dışında bir iş yapmaya kalkmayın dedikten sonra, onlardan söz aldıktan sonra şöyle dedi: oğullarım, şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden savamam. Hüküm Allah'tan başkasının değildir. Onun için ben yalnızca ona dayandım. Tevekkül edenler yalnızca ona dayansınlar. Bakın hem tembih ediyor, diyor ki şöyle yapacaksınız. Onunuz birden aynı kapıdan girmeyin. Efendim e, Allah'tan gelecek bir şeyle ben sizden savamam. Yani tedbir alın. Ama Allah'tan bir şey gelirse hiç kimse bir şey yapamaz. Ve arkasından tevekkül diyor. Ben tevekkül ettim, Allah'a güvendim. Allah kendine güvenenleri sever. Demek ki tevekkül bu. Yani insan elinden gelen tedbirleri alacak ve Allah'a ondan sonra dayanacak, güvenecek. Ben Allah'a dayandım diye hiçbir tedbir almadan, hiçbir çaba içine girmeden tevekkül olmaz. Bu ayetten bu ders çıkar bir. İkincisi, niye diyor o, hepiniz birden bir kapıdan girmeyin? Ne olur herkes birden? On tane baba yiğit evladı düşünün. Hepsi de güzel giyinen, yakışıklı insanlar. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri, ağabeyleri. Bir de küçük Bünyamin de var yanlarında ama esas on tane baba yiğit insan. Kapıdan girildiği zaman nazar olabilir. Yani bunun üzerinde duruyor müfessirler. On tane baba yiğit kardeş Kenan elinden gelmiş, şunlara bak falan. Bu bir. İkincisi e, siyasidir. Aynı zamanda on tane e, yalın kılıç baba yiğit insan geldiği zaman bu bir tehlike olarak da görür, görür birileri. E, bunu yok etmeye de çalışabilirler. Dolayısıyla farklı farklı kapılardan girin, insanların dikkatini çekmeyin diyor Yakup Aleyhisselam. Böylece kendince tedbir almış oluyor.
Babalarının kendilerine emrettiği yerden çeşitli kapılardan girdiklerinde onun emrini yerine getirdiler. Fakat bu tedbir Allah'tan gelecek hiçbir şeyi onlardan savamazdı. Ancak Yakup içindeki bir dileği açığa vurmuş oldu. Şüphesiz o ilim sahibiydi. Çünkü ona biz öğretmiştik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Yakup Aleyhisselam peygamberdi. Alimdi. Dolayısıyla oradan hareketle, buralardan hareketle kendisine verilen bu ilim, ilimden, bu üstünlükten, bu tecrübeden hareketle böyle tedbir almıştı. Ve o ilmi bir yerde kullanmıştı. altmış dokuz Yusuf'un yanına girdiklerinde öz kardeşinin yanına aldı. Ve bilesin ki ben senin kardeşinim, onların yaptıklarına üzülme dedi. Demek ki Yusuf Aleyhisselam burada kimliği açıklıyor. Nasıl açıklıyor? Kardeşlerini sofraya oturtuyor ikişer ikişer. İkiniz şuraya, ikiniz şuraya, ikiniz şuraya. Bünyamin tek kalıyor. Diyor ki Bünyamin tek kaldı. Bununla da ben oturayım. Onunla beraber yemek yiyor. Akşam oluyor, hepsine birer oda gösteriyor, ikişer yataklı. Bünyamin yine tek kalıyor. Bünyamin ağlıyor. Diyor ki benim ağabeyim Yusuf da olsaydı ben de onunla beraber kalırdım şimdi. Ve diyor ki e, Yusuf Aleyhisselam, beni diyor ağabeyin yerine kabul etmez misin? Ben de seninle beraber kalırım. Ama diyor sen Yakup'un oğlu değilsin ki. Sen Rahel'in, Rahel'den doğma değilsin ki. Annesinin ismini söylüyor tabii. Gel diyor. Öbür kardeşlerini diyor siz ikişer kişi e, odalarda kalın. Biz de bu e, delikanlıyla, bu küçükle beraber kalalım. Onunla odaya çekilince odada gel bakalım diyor. Kucaklıyor kardeşini ve başından geçen her şeyi anlatıyor. Ben senin ağabeyin Yusuf'um. Kardeşler hasret gideriyorlar belli bir süre. Ve ondan sonra da e, Yusuf Aleyhisselam üzülme diyor. Yani tabii ki e, Bünyamin çok üzülüyor. Belli bir yaşa gelmiş. Abilerinin kendi öz abisine, anne baba bir abisine, diğer baba bir abilerinin yaptığını öğrenmiş. Ama diyor üzülme. Cenab-ı Hakk'ın bir hesabı, bir kitabı, Cenab-ı Hakk'ın bir mer- e, meramı vardır. E, güzel şeyler ol- olmasını temenni ederiz, sen üzülme diyor. Kardeşine bunları anlatıyor. Dua dolayısıyla kendisini tanıtıyor ama kimseye bir şey söylememesini de istiyor. Aralarında kalıyor. Ve yetmişinci ayet-i kerime, Yusuf onların yükünü hazırladığı zaman maşrabayı kardeşinin yükü içine koydu. Kafile hareket ettikten sonra bir tellal, ey kafile siz hırsızsınız diye seslendi.
Kardeşiyle birlikte bir oyun hazırlıyorlar. Öyle bir oyun ki e, Bünyamin orada kalacak. E daha sonra o oyunun neticesinde aileyi birleşecekler, anne baba birleşecek vesaire vesaire ama oyunun ilk etabı e, o gün Kenan ilinden gelen, Filistin'den gelen Yakup Aleyhisselam'ın oradaki e, kanununda hırsızlık yapan insan alıkonulur bir sene, o insana, hırsızlık yaptığı insana hizmet eder, kölelik eder. Bu Mısır'ın kanunu da değil. Mısır'ın kanununda hırsızlık yapan insan darp edilir, dövülür. Efendime söyleyeyim, çaldığı malın iki katı tazmin ettirilir, e, ödettirilir ona. Ama geldikleri yerdeki, Kenan ilindeki, efendim Filistin'deki e, Yakup Aleyhisselam'ın şeriatında ise hırsızlık yapan insan bir sene alıkonulur, bir sene onlara e, hizmet eder. Dolayısıyla Bünyamin'in orada kalmasını gerektirecek bir oyun hazırlıyorlar. Yusuf'un kardeşleri onlara dönerek ne arıyorsunuz dedi. Yani siz hırsızsınız deyince ne arıyorsunuz dediler. Kralın su kabını arıyoruz dediler. Onu getirene bir deve yükü bahşiş var dediler. İşlerinden biri ben buna kefilim dedi. Yani ben kefilim ki bizde böyle bir şey kesinlikle söz konusu olmaz. Hırsızlık hayır bizim işimiz değildir. Biz buraya bunun için gelmedik. Allah'a andolsun ki bizim yeryüzünde fesat çıkarmak için gelmediğimizi siz de biliyorsunuz. Biz hırsız da değiliz dediler. Yusuf'un adamları dediler ki peki siz yalancıysanız bunun cezası nedir? Hırsızlık yaptıysanız cezası ne olacak? Ee, onlar da dedi, onun cezası kayıp eşya kimin yükünde bulunursa işte o, o şahsa el koymak onun cezasıdır. Biz zalimleri böyle cezalandırırız. Yani dediler ki bizim geldiğimiz ülkemizde, bizim babamızın bulunduğu ülkede, babamızın kanunlarına göre hırsızlık yapan insanın e, insana el konulur. Yani o işte demin dediğimiz gibi bir sene orada hizmet eder. Efendim yetmiş altıncı ayet-i kerimede bunun e, üzerine Yusuf kardeşlerinin yükünden önce onların yüklerini aramaya başladı. Sonra da onu. Yani önce huylanmasınlar, şüphelenmesinler diye önce kardeşlerinin yüklerine baktı baktı. Sonra Bünyamin'in yüküne e, baktı. Sonra da onu kardeşinin yükünden çıkarttı. Yani bir maşrabayı, bir altın maşrabayı kardeşinin yükünün içerisinde zaten kendi eliyle koymuştu. Oradan çıkarttı. İşte biz Yusuf'a böyle bir tedbir öğrettik. Tabi bunu da öğreten Allahu Teala'dır. Yoksa kralın kanununa göre kardeşini tutamayacaktı.
Kralın kanununa göre kardeşinin ne yapması gerekiyordu öyle hırsıza? Kendi Mısır kanunlarına göre dayak atması gerekiyordu. Ve orada ne yapmış, ne almış? Atalım bir maşraba almış. O ne kadar eder? on, yirmi lira alması, yani iki katını alması ve onu serbest bırakması gerekiyordu. Ama onların geldikleri yerdeki kanun bu e, dediğimiz olay e, neticesinde onu kardeşinin yanında bıraktı. Ancak Allah'ın dilemesi hariç biz kimi dilersek onu derecelerle yükseltiriz. Zira her ilim sahibinin üstünde daha iyi bilen birisi vardır. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın da burada e, ilim sahibi olduğunu, ilim sahipleri olduğunu vurguladıktan sonra, biraz önce Yakup Aleyhisselam'ın ilminden bahsedildikten sonra onların da üstünde Allahu Teala'nın ilmi vardır diye vurgula, vurgulamada bulunuldu. Ee, yetmiş yedinci ayet-i kerime, kardeşleri dediler ki eğer o çaldıysa daha önce de onun kardeşi de çalmıştı. Eyvah! Şimdi eğer o çaldıysa, Bünyamin çaldıysa ki onun yükünden çıktı, o çalmış belli oluyor. Onun kardeşi orada yok. Onların nazarında yok. Tabi Yusuf Aleyhisselam orada. Bilmiyorlar ya. Onun kardeşi de diyorlar daha önce yapmıştı. Onun kardeşi de daha önce hırsızdı. Şimdi bunu, bunu niye söylüyorlar? Bunu Yusuf Aleyhisselam'ı halası çok severmiş küçükken. Halası çok severmiş, yanında kalmasını istermiş. Belli bir süre yanında kalır. Babası götürürmüş tabii yavru, yavrusunu. Halası ısrar edermiş ya benim yanımda kalsın falan diye. E neticede bir gün oradaki şeriatı, oradaki kanunları bildiğinden dolayı İbrahim Aleyhisselam'dan kalan bir kuşak varmış. Onun hatırası, o bir kuşak. O kuşağı bir gün sarmış Yusuf'un üstüne, giydirmiş gömleğini üstüne ve çıkarmış dışarıya. Ondan sonra feryat etmiş, demiş ki benim evde İbrahim dedemden kalan e, o kuşak kayboldu, çalındı falan diye. Neticede sağ sol derken Yusuf'un üzerine bakıyorlar. Yusuf'un üzerinde kendi sardı çünkü o kuşağı. Diyor ki bak Yusuf bunu çalmış, bunun cezası bir sene benim yanımda kalacak mecburen. O kadar çok seviyor ki böyle bir hile düşünüyor. Yusuf benim yanımda kalsın diye ve gerçekten de onun yanında kalıyor. Bunu kardeşleri şimdi söylüyorlar. Bir zaman diyorlar onun abisi de, Bünyamin'in abisi de hırsızlık yaptı. Yani halasının kuşağını çalmıştı. Şimdi de bu burada maşraba çaldı. Aslında ikisinin de hırsızlıkla hiçbir ilgisi yok. İkisini de yaptıran e, sanki mağdur durumdaymış gibi onların yanında kalmasını isteyen zihniyet. E, Yusuf Aleyhisselam da halası, burada abisi.
Dolayısıyla e, Yusuf bunu içinde içinde sakladı. Yani açığa vurmadı. Bu olay böyle değil ama böyle söyleyeyim bakalım falan der gibi. Onları açmadı. Kendi kendine dedi ki siz daha kötü durumdasınız. Allah sizin anlattıklarınızdan çok iyi biliyor. Yani siz esas kötülüğü yapan sizsiniz. Bu anlattıklarınız kötülük değil. Bu anlattıklarınız masum birer oyun ama e, dedi ve içine attı bunu, söylemedi. Evet ve son ayet-i kerime dediler ki ey Aziz, gerçekten onun çok yaşlı bir babası var. Onun yerine bizim birimizi alıkoy, zira biz seni iyilik edenlerden görüyoruz. Ey Aziz dediler, sen iyi bir insansın, gel yapma etme, onun yaşlı bir babası var. Birimizi al ama onu alma dediler. Ama Yusuf Aleyhisselam kabul etmedi. Yarın devam edelim inşallah Teala. Ve ahiri davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.